Biz de maçın içine fark edemedik.
Değil mi? Yani fark beraber.
E, ben sadece e, alkış olayını gördüm Skriniar'ın ve hakeme de söyledim tahrik ediyor diye. E, maalesef maçtan sonra çok daha vahimini gördük e, şeyde, videolarda. Yani bu gerçekten olmaması gereken bir şey. Herkesin e, herkese biz diyoruz ki çoluğunuzla çocuğunuzla maça gelin. Herkesin ailesi var. Bu tarz hareketler ne kendisine yakıştırdım ne camiasına yakıştırdım. Maalesef olmaması gereken bir hareketti. Ve bunun karşılığı da olmadı maalesef. Ee, bu tarz hareketler dediğim gibi arkasına durulacak e, hareketler de değil. Camialar oyuncuların arkasına durur ama bu tarz hareketlerde eminim ki Fenerbahçe camiası da e, onun yaptığının yanlış olduğunu dile getirmiştir kendisine. E, biz Müslüman bir ülkeyiz. Yani bu dünyanın hiçbir yerinde zaten yapılmaması gerekiyor. E, o tribüne çoluk geliyor, çocuk geliyor, herkesin ailesi var. E, ben dediğim gibi hem kendisine yakıştıramadım hem de camiasına.